Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery'deyiz. Roblox Murder Mystery'de ama şöyle bir sıkıntımız var. Bakın arkamda. Bir dakika şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi bir tane sarı gözcü var. Ve ben bu sarı gözcüyü hiç beğenmiyorum. Bakın ve bunu bugün birilerine takaslamaya çalışacağız. Yani aslında çok güzel bir, yani gözcü bayağı değerli ama ben beğenmiyorum. Yani mor, mavi, turuncu falan olsaydı aslında beğenirdim. Aslında birisiyle turuncuyu takasladım ama turuncu, yani turuncuyu da beğenmedim <laughs> aslında açık söyleyeyim. Açıkçası söylemek gerekirse bu yüzden geri takasladım. Ve bu arada ben bu gözcüyü parayla almadım. Allah belanı <laughs> öldüm. Parayla almadım. Ee, biri ben biri bana takas isteği attı ve bana bunu verdi. Ben de karşılığında dört tane falan normal bıçak verdim ve karşılığında gözcü verdi. Bence bu bayağı bir iyi takas. Evet, şimdi bakacağım, dur bakayım. Profiline bir girelim. Hmm. Güzel bir şey. Aha, oo bak mor gözetti. Bir deneyelim bakalım verecek mi vermeyecek mi? Kız burada zaten herhalde kabul eder. Aha, Ice Wing kullanıyor. Oha, gözcü varken nasıl Ice Wing kullanabiliyor? Bakayım silah ne kullanıyor? Silah göremiyorum ama mavi bir şey kullanıyor. Ha, gördüm ama yok. O kadar da kaliteli değil de kabul etse şaşacağım. Ee, diğerine bakalım. Aa, bir dakika neyse dur. Ee, güzel bir şey yok. Elit var ama yok. Elite vermem ben. Aa, kura yok. Beğenmedim. Uf, tut, tut, tut. Bu sefer takaslamak zor olabilir. Çünkü ben daha önceden de bugün takaslamaya çalıştım. Arkadaşlar burada kimse yok yani başka. Dur şunlara da bakalım diyeceğim. Bunlardan beklentim yok güzel bir şeylerin. Aslında evet arkadaşlar. Şimdi çıkacağım ve tekrar gireceğim. Ben giriyorum, bekleyin. Bu arada arkadaşlar şimdi giriyorum. Ee, bir de şey diyecektim. Murder Mystery'e yeni güncelleme geldi. Topları topluyoruz. Ve bu gerçekten çok güzel ve bedava bir sürü şeyler alabiliyoruz. Mesela bakın ben şunu çok sevdim. Bakın. İçebiliyoruz. Neyse silah da şunlardan. Bakayım hangisiydi. Ha, bakın şu ortadaki mavili. Ha, bir de onun yanındaki bak pembe bir silah. Şu iki tane bakın silah var. Palyançonun yanındakiler ikisi verdi. Bir de şu güzelin yanındakini verdi. Gri olan. Şöyle kısacası göstereyim bu şekilde. <clears throat> Şimdi ben biriktiriyorum böyle. Neyse. Ha şimdi takaslayalım. Ha, umarım aynı server'a girmemişizdir diyecektim ki e, pilar yok. Ah, bak güzel. Bununla gayet güzel bir takas yapabiliriz tabii takasımı kabul ederse. Aha. Kız burada da saçı iğrenç ya, bu ne ya? Aslında güzelmiş de. <laughs> Yani çok da ben... Oha çocuk yukarı çıktı. Bir dakika ben de çıkacağım.
Aa, şu şu ah. Dur, kabul etti. Ben niye öyle heyecanlı? Vermiyor. Ya. Aha. Bu arada buradan çıkabiliyormuşuz. Yeni öğrendim şu çocuk sayesinde. Allah Allah. Ay dur be. Benim işim bu değil. Oo sonsuz. O yani güzel ya. Üf, neyse ya, o kadar ne de. Çok da büyük bir şeye gerek yok. Takası atıyorum ve tekrar profiline bakacağım. Çünkü bir şeye bakmam lazım. Pembe. Dur bir dakika ya. Güzel bir şey lazım. Üf. Niye vermiyorlar? <laughs> Telefondan yapmayı hiç sevmiyorum ya. Üf, tabletten ne güzel büyük büyük yapıyorum. İnmiş çocuk. Allah'ını seversen ya. Kabul et. Dur ben takası geri bilmiyorum ki. Vermedi bir şey. Ne oldu ki az önce, ben unuttum bu arada. Ah. Ha, vermem. Hmm, hayatta vermem arkadaşlar. Şimdi bekliyor ama kabul ederse şaşırmayın ama hayır. Aa, arkadaşlar ben tekrar çıkıp geleceğim derken şerif olduk, bir tur oynayayım. Ben hep şerif oluyorum. Bu arada silahımı da değiştirsem mi ya? Silahım klasik. Hem de klasik kaldı. Yok ya. Üf, boş ver. Oğlum kim katil ya? Ben bugün bayağı çok şerif oldum. Kaç kere bilmiyorum. En az on beş. Bakın en az on beş kere oldum ve o on beşin on tanesini öldürmüşümdür yani, inanın. O kadar yani. Zaten birkaç dakika sonra kimse birilerini öldürmezse A F K olan biri de olabilir ya da başlangıç yerinde kalmış da olabilir. Güzel A F K olan birileri var mı diye bakacağım. Bu arada sesler duydunuz mu? Azıcık sesi açayım. Allah, ne oldu az önce? Az önce burada kesme sesleri geldi derken hala. Allah belanı öleceğiz. Aa, boş yere sıkıyorum ben, mal mıyım? Aa, evet arkadaşlar ben duruyorum. Başka server'a gireceğim. Evet arkadaşlar ben e, girdim yeni server'a ve birisine takas attım. O da kabul etti. Videoyu açmayı unutmuşum o sırada. Şimdi fark ettim. Zaten daha şimdi takası kabul etti derken ya bu Allah Allah beleşe almaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bakayım şunda silah ne var? Aa, bunda güzel bir şey yok ki.
Azra.
Efendim. Arkadaşlar birisine takas isteği attım ve az önce annem girdi zaten, <laughs> duymuşsunuzdur sesini. O yüzden durdurdum ve de başka server'a girdim. Çünkü oradaki başka kimse takasımı kabul etmedi ve şu an bakıp geliyorum ben başka kim var. Arkadaşlar az önce e, girdim ama kimseyi bulamadım. E, işte o az önce gördüğün server, server'dan çıktım. Başka bir server'a girdim ve kimseyi bulamayınca şimdi tekrar girdim. Şimdi profiline bakacağım. Siz de pek oyalamak istemediğim için derken aa, güzel bir şey yok. Abicim şu güzel bir şey yok mu ya hiçbirinde? Oo bak sonsuz. Bir dakika.
Buna istek atacağım. Yani takas atacağım. Takas atılmıyor diyecektim. Atıldı. Aha. Hadi ya lütfen. Hiçbir şey vermiyor. Arkadaşlar bir dakika. Ya ıı! Neyse arkadaşlar ben başka server'a gireceğim. Arkadaşlar server'a girecektim ki katil oldum. Oynayayım yani, ne yapayım. Şöyle biraz zıplayayım da sanki değilmiş. Ben Murder Mystery'de proyum. O sıra ölen ben. Bak kimseyi öldüremiyorum. Proyum dedik. Oğlum gel buraya. Mal ya. Bak de dedim. Abicim bunu böyle sadece böyle prolar oynayabilir. Yani benim gibiler. E, hata oldu küçücük. Evet. E, bu arada şerifimiz vuruyor. Evet. Şerifimiz ölse keşke birisini. Oha çok tatlı. Biraz da üzgün. Burada telefondan oynarken yukarıdaki süreye göremiyorum. Bakın sizi göremiyorsunuzdur derken. Aa, mal ya. Şuradan öldürmeyi deneyeceğim derken. Evet arkadaşlar başka server'a giriyorum. Arkadaşlar birisine takas attım derken e, kabul etti ve buz kanadı. Ya arkadaşlar alsam mı diye ben bunu sürekli düşünüyorum ama bilmiyorum ya. Bakın şöyle profiline göstereyim. Bakın şunlar var, bir de şu var. Dur bir şuna da bakalım şimdi, pişman olmayayım yani, güzel bir şey alalım. Çünkü o biraz büyük ya. Ama sonra aha bak şu bıçakla takas ederim ben bunu. Aslında etmem. Neyse bana ne. Yalnız ettim değil mi? Ha, Azra Dila. İsmi de Azra'ymış. Yani bir zahmet. Dur be. Evet arkadaşlar az önce kız şey yapmıştı. İşte kızdan oha. Az önce kızla takasımı geri almıştım ya. Kız sonra bana tekrar takas isteği attı. Dur ben şunun profiline bakıyordum. Annem <laughs> girdi içeri. Profiline bakalım ha. Ay, bunda da Ice Wing var derken Azra Dila tekrardan bana takas isteği attı. Aa bak işte ben bununla bunu takaslarım. Nokta. Emin misin? Eminim. Tabii o reddetmezse. Ya abi mal mısın ya?
Tamam abi ya. Üf, ben bununla takaslarım şeyimi ya. Ne şununla takas. Aa, örümcek. Ya oğlum. <clears throat> Neyse ya. Arkadaşlar değer mi? Kabul etti bakın. Ee, arkadaşlar bilmiyorum, şu an çok kötü. Arkadaşlar yok ya. Görücü, görücüyü ben galiba veremeyeceğim çünkü görücü çok değerli yani, bilirsiniz. Dur ben arkadaşlar birkaç server gezeceğim. Beğendiğim olursa atacağım takas. Arkadaşlar birisini attım ve inanılmaz güzel bıçakları var. Bununla ben bunu neyse. Çünkü kapat. Abi ya mal mısın? Bu arada katilim. Kapat. Ee, ben bir katille oynayayım. Şurada da şerif var. Ya bu arada görücüyü başka bir renkle takaslayabilirim en fazla. <laughs> Abi bu şerif değilmiş. Ben niye zıplıyorum? Şunu da öldür, şunu da öldür. Tamam ha, şerif de öldü ha. Kim bittik? Mal ya. Gel buraya şekerim. Abi ne kısa dolanları. Neyse ben şimdi onu on numaradan vururuz. O beni vurmasın. <laughs> Arkadaşlar neyse durun. Arkadaşlar şöyle aa, varmış onda. Arkadaşlar şuna bakın diyecektim ki vazgeçti bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu takası kabul ederse vereceğim. <gasps> İnanmıyorum şu an bunu aldığımı arkadaşlar, inanmıyorum ve çok mutluyum. Görücü karşılığı bunu aldığıma şu an inanılmaz derecede mutluyum. Şunun güzelliğine bakıyorum. Arkadaşlar ben bunu yıllardır istiyordum. Bugün hayallerini kuruyordum. Aa ne güzel e, bıçakları şöyle e, hepsini büyütsem de şunu alsam falan diye işte bir şeyler diyordu. <laughs> Ve sonunda bir, bir şey değil mi? Ben olsam hayatta yani görücü. Çünkü sarı yani. Affedersiniz ama kusmuk gibi gözüküyor sırtında. Bu yüzden istemiyordum ve gerçekten şu an çok iyi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar kanalıma ve videom, ay, kanalıma videoma ne? Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Çok güzel bir takas oldu gerçekten. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.